Bizim Menü kullanım rehberine hoş geldiniz. Bu videoda kaydolduğunuz hesabınızla giriş yapmayı ve sistemin kategoriler sekmesinin işlevlerini göstereceğiz. Bizim menüde ana sayfayı aşağı kaydırın. Ana sayfanın en alt kısmındaki seçeneklerden firma girişi seçeneğine tıklayın. Ayrı bir sekmeye yönlendirileceksiniz. Yönlendirildiğiniz sayfadaki boşluklara kayıt olmak için kullandığınız e-postayı ve kullanıcı şifrenizi girin. Sisteme yönlendirildiğinizde kategoriler sekmesinde olacaksınız. Sistemin üst kısmında yer alan kırmızı şeritteki tarih, satın aldığınız paketin ya da ücretsiz olarak kullandığınız deneme sürümünün bitiş tarihidir. Yeni bir kategori oluşturmak için Yeni Kategori Ekle tuşuna tıklayın. Kategorinizin ismini ve açıklamasını ekledikten sonra menünüzde hangi sırada olacağını seçin. Eğer seçtiğiniz kategoriye ilişkin fotoğraf bulmakta zorluk yaşıyorsanız, sistemimizin sağladığı çeşitli görsellere Resim Seç tuşuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kendi görsellerinizi eklemek için resim kısmındaki Dosya Seç tuşuna tıklamanız ve dosyanızı bilgisayarınızdan seçmeniz yeterli olacaktır. Dosyanızı seçtikten sonra boş bir yer bırakmadığınıza emin olun ve Kaydet tuşuna basın. Yukarıda beliren Güncelleme başarılı tuşu belirdiğinde kategorinizi başarıyla eklediğinizi ya da güncellediğinizi kesinleştirmiş olursunuz. Silmek istediğiniz kategoriyi en sağdaki Sil sütunundan seçip aşağıdaki Seçili olanları sil tuşuna tıklayarak kaldırabilirsiniz. Sıradaki videomuz menüler sekmesinin işlevlerini inceleyecek. Sistemle ilgili ek sorularınızı bizimmenu et bizimmenu nokta com adresine gönderebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.